Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoda olmak isterdim ama maalesef ki bugün bugünkü videomuz şu arkadaşlar. Adanın hesabı çalındı. Ve Adanın hesabını kurtaracağız bu videoda. Aslında başka bir video çekecektim ama fakat Ada ile çekecektim. Ve o sonra hesabına giriş yapamadı. O yüzden sonra hesabının çalındığını fark ettik. Şifresini defalarca değiştirmemize rağmen maalesef ki olmadı arkadaşlar. Ay hala da şey ada <laughs> şey açık ya, şunu bir koyayım da. Ee, neyse arkadaşlar. Şimdi e, aa bir dakika. Arkadaşlık istekleri. Aa <gasps> beni arkadaşlıktan çıkarmış o kişi. Ada. Arkadaşlar ne oluyor yardım edin. Benim hesabımı çaldılar. Tamam Ada ya. Allah Allah. Ben kaç yani ben e, nasıl kurtaracağımı bilmiyorum ama benim adım Alya Namalsa eğer. Aa, çevrim içi Ada. Ne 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 şey? Evet, daha yeni arkadaşlık isteği atmış galiba. Ada bu arada senin numaran böyle değildi. Nasıldı benim numaram? Başkaydı, daha kolaydı veya zordu, pek hatırlamıyorum senin telefon numaranı. Ay pardon, telefon numarası diyorum ya. İyice kafam karıştı. Senin hesabın çalındı ya. Bir dakika, davet et diyorum. Bir dakika, gelir mi acaba? Herhalde bizim takipçi. Çünkü bana beni hem engelliyor. Yani seni nereden tanıyor yani? Değil mi? Seni nereden tanıyor? Ya birazcık ben de konuşayım bir zahmet ya. Tamam. Ama senin burada hesabının söz konusu. O yüzden birazcık ben konuşmalıyım. Şimdi çok ama çok hızlı olmamız gerekiyor. Ne alaka ya? Bir dakika arkadaşlar. Gelmiş olabilir yani. Bu olabilir, bir dakika. <gasps> Dünyada bir dakika. Ada, ada, ada. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şu an dünyada inanamıyorum. Bir dakika şimdi. Ee, o kesinlikle şeyde doğdu arkadaşlar. Yüzde yüz eminim ki şeyde doğdu. Dur. Bazı kişiler çünkü... Aa. Oha! Aynı anda ışınlandık. Yani ben onun üstüne atladım. Hareket ediyor.
Bir dakika. İnanmıyorum. Aa, arkadaşlar. İnan Merhaba dedi Ada. Ne? Pislik! Sen kim oluyorsun da benim hesabımı çalıyorsun? Bir dakika Ada. Burada senin hesabını aç şey yapmaya çalışıyoruz. Bir dakika. Merhaba diyeceğiz. Bir ilk önce Özgüç T V'den biliyorum. İlk önce e, ona salakmış gibi göstereceğiz kendimizi. Ona iyi davranacağız. Sonra e, on, ona böyle kötü davranacağız. Onu mahvedeceğiz. Anladın mı Ada? Anladım ya. Şimdi ne diyelim arkadaşlar? Aa, bir şey diyor. Bir şey diyor. Ne? Ne diyor? Ne yapıyoruz diyor. Aa, aa. Ay bir de utanmadan ne yapıyoruz diyor. Yazıklar olsun be. Dur uçak çağır çıkaracağım. Onu şey yapacağım. Bir dakika, o binebilir mi ki? Bir dakika. Hayır, o binemiyor. Hayır arkadaşlar, bir dakika. Dur. Ver diyeceğim. Yazılıyor mu ver? Yardımsever. Ee... <laughs> Aa, kızdı bana. Arkadaşlar bu arada benim Instagram'dan takip eden takipçilerim adının göbek adını biliyor. İsmi Pams. Özgüç T V'den Pams koydum arkadaşlar. O yüzden Pams deyince belki anlar. Pams. Pams. Bakalım ne diyecek. Durmadan kızıyor. Pams ver. Ay dur, er dedim ya. Ver. Bir dakika da sakin ol. Arkadaşlar nefesini aç lan. Ma- salak mısın, manyak mısın? Niye nefesini tutuyorsun? Aç ağzını. Ya biz burada tövbe tövbe. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Aa, bir dakika, bir şey diyecek arkadaşlar, bekleyelim. Gel diyor. Tamam. Nereye gideceğiz? Ay. Ay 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 pardon pardon pardon. Nereye gitti? Ha. Tamam. Ne diyecek? Bir şey diyor. Ay tamam ya. İkide bir kızıyor bu da ya. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim diyeceğim.
Dilerim. Özür dilerim. Diledim. Tövbe tövbe. Ne oldu? Ne? Arkadaşlar e-posta atmış. Bir dakika arkadaşlar, hemen bakıp geliyorum. Arkadaşlar bana e-postadan mesaj attı. Benim e-postamı nereden biliyor? Allah'ım ya Rabbim. Benim hesabımı çalabilir arkadaşlar. Çünkü benim e... Ay ödüm koptu ya. Arkadaşlar e, bir misafir geldi de arkadaşlar. Neyse e-posta attı arkadaşlar. Dedi ki yirmi dört saat içinde Adanın, yok söylemeyeyim ben. Söyle ya. Ne oldu, ne oldu? yirmi dört saat içinde Adanın P K X D hesabı kapanacakmış. Ne? Evet Ada. Tamam Ada. Adayı biz adaya alalım arkadaşlar. Yoksa bu videonun içine edecek. Ay şarjım bitiyor. Şarja takalım. Arkadaşlar bittik biz. Ne yapacağız? yirmi dört saat içinde biz bu hesabı nasıl alacağız? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Hadi. Heh tamam. Arkadaşlar ne yapacağız? Aktif de... Bir dakika, aktif mi bakalım? Bir dakika. Hadi. Allah kahretmesin ya. Of ya. Ne yapacağız biz? Adanın hesabı çalındı. yirmi dört saat içinde nasıl kurtaracağız biz? Ada var kendine çok kötü zarar eder. Çünkü e, hesap açmak için o kadar uğraştı, başardı yani. O kadar emeği var. Yani olmaz. Yani eğer kapanırsa, yani kapatırsa P K X D hesabını, yani bütün emeği gidecek. O kadar uçak aldı. Sonra işte o kadar elmas topladı. yüz elmas topladı ve bunların hepsini çok zor başardı arkadaşlar. Gerçekten sırf kardeşim diye söylemiyorum. Gerçekten çok zor başardı bunları arkadaşlar. Birazcık da ben ona yardım ettim. O okuldayken ben onun P K X D hesabını oynayıp geliştirdim. Yani gerçekten aşırı emeği var. Ve buradan ona, o kişiye sesleniyorum. Takipçim olduğundan yüzde yüz eminim arkadaşlar. Çünkü Pams, yani adanın göbek adı.
Yani takipçim olması, yani beni Instagram'dan takip etmesi ediyor yani belli. Instagram'dan beni takip ediyor arkadaşlar, belli. Ve YouTube'da da takip ediyor olabilir. Çünkü Pams. Ben Instagram Instagram hesabımda açıklamıştım e, Adanın e, göbek adını arkadaşlar. Ve gerçekten inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum arkadaşlar. Benim göbek adım da Gizem arkadaşlar. <laughs> Bunu da YouTube kanalımda söyledim. Arkadaşlar bu arada ben nasıl alacağım? Yani bu videoda bu hesabı almalıyız arkadaşlar. Ve şu an aktif mi hemen bakmak istiyorum. Yok, aktif değil arkadaşlar. Ve Ada şu an gerçekten odada ağlıyor. Gerçekten alamayacağımızı düşünüyor. Ama ben de ilk defa hayatımda bunu yaşıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten bütün ekip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişiyiz burada arkadaşlar. Gerçekten burada Adanın hesabını almak için elimizden gelen her şeyi yap, yap, yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan şurada biriyle telefonda konuşuyorlar. Yani kreatör olmadığı için acayip uğraşmamız gerektiriyor. Kreatör olsaydık hemen kurtarabilirdik ama kreatör olmadığı için kurtaramıyoruz arkadaşlar. Bir yandan telefonda yetkililerle konuşuyorlar. Bir yandan kurtarmaya çalışıyorlar. Herkes hackermış gibi e, hackerlık yapıyormuş gibi orada e, Adanın hesabını kurtarmaya çalışıyor. Ada da yani Ada şu an sakinleşmesi için ona da bazı arkadaşlarımız yardım ediyor. Yani gerçekten ben de burada onun için her şeyi yapmam gerekiyor. Admin'e de yazamıyorum. Kreatör değilim çünkü. He, ben kreatör değilim. Ada da kreatör değil. Yani bu iş burada bitecek arkadaşlar. Her o kimse onu var ya parça parça edeceğim. Arkadaşlar neyse, onun çevrim içi olmasını bekleyeceğim ben arkadaşlar. Arkadaşlar şu an burada bekliyorum ve o kişiye şu anda ben bir dakika veriyorum. Eğer bir dakika içinde burada olmazsa artık Adaya yeni bir hesap açacağız. Adaya bunu söylediğimde gerçekten gözleri yaş içinde doldu ve bana bağırmaya başladı. Sen nasıl yaparsın bunu falan filan diye. Ama bekleyeceğim artık. Ya bekliyorum. Ay pardon ya. Arkadaşlar bir an şey göremedim de. Ay bu kim be? Tigre. Bu benimle aynı saç. Ay popom görünüyor. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle çevireyim bakayım da. <gasps> Oha! İnanmıyorum. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar o şimdi gelir büyük ihtimalle. Gelir hadi. Arkadaşlar istekleri Tigre.
Tigre kim abi? İnanmıyorum. Dünyada. Bu kim? Ay, bu kim? Tigre. E bu Türk mü? Kim? Arkadaşlar bir dakika. Bu nereye götürüyor lan beni? Bir dakika şimdi beni umarım görür o. Bana yardım eder. <gasps> O orada. Nerede? Bir dakika nerede? Ha. İnanmıyorum. Nerede? Aa geldi. <gasps> İnanmıyorum. Bir dakika. Hemen ver demem gerekiyor. Vermelisin mi? Dur bir vermelisin yazılıyor mu? Vermelisin. Ya olmuyor. Allah seni. Of. Çıldıracağım. Bir dakika. Ver. Ver ver. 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 Hadi. Menüden sipariş verebilirsin. Hadi ne olur ne olur gözünü sevdiğim ne olur. Ne olur gözünü sevmediğim. Hapu. Bir dakika bir şey diyecek. Ne diyecek? Bir dakika ne diyecek? He. <gasps> Kızdı. Bir dakika arkadaşlar. Onu... Yeter. Arkadaşlar ne diyeceğimi şaşırdım ya. İkide bir bana kızıyor. Bir dakika. Dur ağlayacağım bir dakika. Ağlayacağım. Hemen. Gidiyor, gidiyor. Allah kahretsin. Gitti. Of. Bir dakika. Şimdi, aha, orada, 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 orada. Ne yapıyor lan bu? Şeru ya. Manyak bu. Bir dakika. Ah! Yeter ya. İkide bir bir çare bulamayınca oyundan çıkıyor. Delirdim ya. Pislik ya. Allah Allah. Ada, adaya da söz verdim. Eğer o sözümü tutmazsam benle sonsuza kadar küsecek. Ne yapacağım ben? Cidden mi bu arada ne yapacağım ben arkadaşlar? Ya ne yapacağım? Bir dakika arkadaşlar. Dur bir ne yapabilirim ben şu an? Hemen evime gidip orada bir çare bulacağım arkadaşlar. Hemen bir dakika like'ıma bakayım. Allah size. Neyse, şimdi de sinirimizden çıkarmak istemiyorum. Adam, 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 adam. Adam, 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 adam.
Lan Allah seni. Uf ya. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Bir dakika arkadaşlar, ben ona e-posta adresi yazacağım. Ne diyeyim? on gün bekle. Seni ikna edeceğim. Tartışacağız galiba. Of ya, delireceğim. Niye böyle yapıyor? Bir dakika arkadaşlar, benim. Bir dakika, bir dakika şunu bir kabul edeyim de arkadaşlar, bir dakika. İnanmıyorum ki yüz, yüz indirim aldım. Aa, çok güzel. Aman ya. Ben ne kadar malım ya. Burada adanın hesabı çalınmış. Ben burada şey yapıyorum. Bari bir o kostümü bir denemek istiyorum. Öyle devam edeceğim ben videoya. Ya of Ada ya. Ben ne yapacağım? Adaya çok büyük bir söz verdim ve eğer bu sözü tutmazsam Ada benimle asla ne konuşur ne şey yapar. Ne yapacağım ben? Bir dakika. Şurada yazmış. Tamam. Bir sürü var. Kaydettirdim. Ben ne yapacağım ama arkadaşlar? Of ya. Ne yapacağım ben? Ben? Ay. Ay bir an videoda değilim sandım. Ay kamera düştü ya. Adayı getirir misiniz? Adayı getirin. Getirin be. Of ya ben ne yapacağım? Of adayı ben ne yapacağım şimdi? Bir dakika arkadaşlar, benim ona hemen e-posta yazmam gerekiyor. Hemen hemen. Arkadaşlar ben geldim. Evet arkadaşlar, Ada geldi. Ve şu an hiç mutlu değil. Gerçekten burnu hala tıkalı. Ve hiç mutlu değil. Gerçekten hiç mutlu değil. Ve ben o kişiye e-posta yazdım. Ama bu cahil insan bir türlü vermiyor. Adanın hesabını vermiyor. Delireceğim abi. Delireceğim, delireceğim. Bir insan neden böyle bir şey yapar? Benim sevdiğime neden böyle bir şey yapar ya? Arkadaşlar, şimdi ben ne dediğini size söyleyeceğim hemen. Dedi ki, ilk öncelikle dedi, dediği şu.
Ben dedim ki ilk önce, lütfen bak kardeşim, bu senin yaptığın hiç e, iyi değil. Sen benim sevdiğime lütfen zarar veremezsin. on dakika, ay pardon on gün bekle, ben seni ikna edeceğim dedim. O dedi ki ben senin sevdiğine zarar vermiyorum. Ama hak etti. Ada bunu hak etti dedi ve tartıştık. Ama en azından on gün verdi bana. Yani on gün verdi arkadaşlar. Eee sonra ne oldu? Ada ben sana anlattım. Niye bu kadar şey yapıyorsun? Arkadaşlar yani öyle em, yani ne yapacağımı bilmiyorum. Of vallahi hiç bilmiyorum. Ben ne yapabilirim yani şu an? Yarın Paker'ı kandıracağım arkadaşlar. Yarın yeni video yayında olacak. O videoyu izlemeyi sakın unutmayın. Ben şu an ee, gecenin üçünde burada video çekiyorum. Siz tabii bunu sabah izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü e, yani daha çabuk Adanın hesabını almak için arkadaşlar. Yani şu an akşam, valla şu an akşam oldu. Malo, molalarla beraber iki saattir burada uğraşıyoruz. iki saattir. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada kurgu değil. İnanmayanlar artık inandırmak zorunda değilim. Çünkü burada ben Adanın hesabını almaya çalışacağım. Yani ben size burada e, do yalan söylemiyorum. Yani doğru söylediğimi kanıtlamamı kanıt, kanıtlamaya mı çalışayım yoksa Adanın hesabını mı alayım? Tabii ki Adanın hesabını alacağım arkadaşlar. Sizin inanmanız benim umurumda değil ki. Siz, sizin fikriniz sonuçta. Yani ben illaki size inandırmak zorunda değilim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ya. Ne yapacağız ya?